Herkese selam. Bugün sizlerle fırın temizliği videomu paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi fırınım acayip kirli, çok kirli ve bu kadar kiri çok kolaylıkla ben temizleyeceğim ve bunu siz de videomda göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu temizliği yapmamız için fırınımızın sıcak olması lazım. Mesela yaptığınız herhangi bir fırın yemeğinden sonra bu prosesi yapabilirsiniz. Sıcak sıcak, gene gördüğünüz gibi fırınımız sıcak. İlaç sürürken oradan çıkan buharları da görüyorsunuz. Her tarafına ilacı süreceğiz ve kapısını kapatarak birkaç dakika beklememiz gerekiyor. Arkadaşlar, fırının kenarında olan demirleri de ilacımızı sürdükten sonra ne zaman ki temizliğe başlayacağız, o zaman kolaylıkla rahatça çıkartabiliyoruz. Çıkartarak onları kenarda yıkayacağız. Ve gördüğünüz gibi fırınıma ilaç sürdükten sonra temizliğe başladım. Bak o kadar kirden bakın hiçbir şey kalmadı. Ve söylemek istiyorum ki istediğiniz bezle veya süngerle bu temizliği yapabilirsiniz. Arkadaşlar, ben temizliğimi yaparken siz de paylaştığım videoyu like etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bakın ne kadar da temiz, çok güzel bir fırın oldu fırınım. Gerçekten de çok kirlenmişti. Ama düşünmeyin ki her zaman öyle kirli oluyor. Sadece sizlerle video paylaşmak için bayağı kirletmek zorunda kaldım. Ve videoda gördüğünüz gibi kenarından çıkarttığım demirleri musluğun içinde suyun altında güzelce yıkıyorum. Hiçbir ilaç sürmeden bunu yapıyorum. Çünkü önceden yaptığım ilaç yetiyor. Ben daha kolay yıkamak için fırçayla yıkadım. Siz süngerle de yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yaptığım temizliği beğendiysenizse, hangi ilacı kullanıyorsamsa, nereden alıyorsamsa bilmek istersenizse videonun altında yorum yerinde sorabilirsiniz. Seve seve cevaplandırırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırınımız hazır. Tertemiz güzel bir fırın oldu. İnşallah ki işinize yarayacak temizlik konusunda sizlere bir fikir vermiş oldum. Hadi hoşça kalın.